Merhaba millet. Cihan'ın arabasını yaptık şimdi. 1.4'te Astra J otomatik vites. Yeni teste çıktık. Bu sefer bu açıdan çekeyim dedim testi. Cihan da bankacı arkadaşımız.
Serhat Bey'in sihirli ellerine devrettik arabamızı. Bakalım testte performansı deneyelim bakalım ne olacak.
Arabada 9500 kilometre, pardon 9700. Daha yepyeni bir araba, garantisi devam ediyor. Yeşil yandı ama trafik dolu. 0-100 deneyemeyeceğiz. Geniş yola gidiyoruz zaten. Bugün sabahtan bir Astra H atmosferik XR motorlu sedan yaptık. Öğleden sonra 1.6 dizel Alfa Juliet gelecek. Akşama doğru da bir 1.3 dizel Astra'mız var. Güzel bir gün. Üçüncü vites. 80-120 gayet güzel.
İvmelenmesi mükemmel olmuş ya. Harika.
Şimdi 80-140 deneyelim.
Evet. Merakla ve heyecanla bekliyoruz.
Şu an 80'deyiz. Yüklendim. Şimdi yokuş var önümüzde. Şimdi neyi deneyelim? 5. viteste yokuş çıkmayı deneyelim. Hatta 6'ya alayım ben. 1900 devir şu anda. Yani burada ölüp kalması lazım arabanın. Bakalım hızlanmayı başaracak mı? 94, 95. Yavaş da olsa hızlanıyor. Yani 6. viteste bile böyle bir yokuşta hızlanmaya devam edebiliyorsunuz.
Bence gayet iyi ya.
Şimdi zaten 5'e 4'e çektiğimde araba zaten yürüyecek. O kesin de. Çekiyorum 4'e. 3'er 4'er hızlanmaya devam ediyor. Şu an 4'e çektiğimden beri yaklaşık 30-40 km hızlandık. Ve yokuşu 150 ile bitiriyoruz. Bu aynı Fluence mi?
Kuvvetle muhtemel aynı frekans.
İt gibi gidiyor ya.
Araç hiç zorlanmadan şu anda 200'ü gördük. Şuradan dönelim yavaş yavaş dükkana tekrar. Bakalım Turanzalar nasıl? Oho. Gayet iyi. Şimdi yer değişelim. Cihan da kullansın biraz. Yorumlarını alalım onu da.
Evet. Abi Serhat Bey bizim direksiyonumuz ayarıyla.
Direksiyon benim kucağıma gelmesi lazım.
Öyle.
Başka türlü süremiyorum.
Yaklaşık 8 saniyeye yakın bir süre. 0-100. Çok iyi. 150 kilometre. Araba gerçekten it gibi gidiyor ya.
Hakikaten çok güzel gidiyor araba. Yavaş yavaş. Bak D180 200 herhalde.
195 gidiyor ya. Araba canavardı, ultra canavar oldu. Çok iyi. Abi eline koluna sağlık abi. Enfes olmuş.
Hayırlı olsun tekrar. Kazan var orada. Bir şeyler dönmüş. Oo, vurmuşlar. Geçmiş olsun.
Diyecek bir şey yok. Gaz tepkimesi de harika yani. Süper.
Arabaların standardında olan böyle bir isteksizlik oluyor genelde. Gaz tepkimesi güzelleşince o isteksizlik hissedilmiyor. Araba daha keyifli oluyor tabii.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Herkese selamlar. Tekrardan Serhat Bey'e çok çok teşekkür ediyorum.
Herkese keyifli sürüşler. Görüşmek üzere.